Ne yapıyorum şu an?
Yürü derse yürüyorsun, koş derse koşuyorsun. Oturmak, kendini salmak yok.
Nasıl? Burada yok.
Buradan.
İleride?
Yürüyorsun. Havada oturacağız zaten.
Havayı karıştırma.
Yürüyelim. Yürü yürü Meryem, yürü yürü yürü, durma, yürü.
Yürü bakalım.
Yürü durma.
Çok güzel, devam abi. Koş, koş, koş bakalım.
Koş bakalım, koş.
Oturma.
Durma sakın. Hoppa, bu kadar. Çek karşıla seni. Nasılsın?
Çok mutluyum.
Nasılsın?
<laughs> İnanmıyorum, çok mutluyum.
Bu kadar.
Yaptığım en güzel şeylerden birisi. <laughs>
Meryem nasılsın?
Çok mutluyum. <laughs> Gerçekten çok mutluyum.
Acele etme. Yürü bakalım. Evet. Hafif öne doğru yürü.
<laughs>
Şöyle. Yürü bakalım. Bunu <laughs> nasıldı Meryem?
Çok güzeldi gerçekten.
Teşekkürler. Hadi bakalım.
Ben teşekkür ederim.
Selamlar.
Görüşürüz.